Zam oranına dair aslında bir ipucu var mı? Bunlar tabii çok merak edilenler.
Tarihine ilişkin henüz net bir bilgi yok. Çalışmalar devam ediyor. Zam oranının belirlenmesine dair hükümet ve işveren tarafında yoğun bir çalışma sürüyor halihazırda. Hükümet tarafında AK Parti'nin Kızılcahamam kampına kadar sürecin olgunlaştırılması yönünde bir niyet var. Bu doğrultuda da yineleyelim, görüşmeler devam ediyor. Hafta başında Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'la bir görüşme yaptı. Bu görüşmenin ardından da bir komisyon kuruldu. Komisyonda AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz var. Bu komisyon çalışıyor ve bu komisyonun Kızılcahamam kampında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir rapor, bir belge sunması bekleniyor ve belgede olumlu yönde bir karar olursa, olumlu yönde bir izlenim olursa da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kampta yaptığı konuşmada konuyla ilgili mesajlar vermesi de yine bekleniyor. Yineleyelim, halihazırda görüşmeler devam ediyor. Hükümet ilk iki teklifini açıkladı. Ancak bu ilk iki teklif işçi tarafında kabul görmedi. Zam oranları düşük bulundu, yeterli bulunmadı. Neydi bu zam oranı? İlk 6 ay için, 2025 yılının ilk 6 ay için %16 teklif etmişti hükümet. İkinci teklifinde de revize ederek %17'ye çıkarttı. İkinci 6 ay için de %8'lik teklifini ikinci teklifinde %10'a çıkarmıştı. Ancak yine diyelim bu teklifler işçi tarafında yeterli bulunmadı. Dolayısıyla bunların arttırılması yönünde bir çalışma devam ediyor. Hükümet son teklifini açıklayacak. Ne zaman açıklayacak? Henüz tarih belli değil ama bu yönde çalışmalar olduğunu ve yarınki toplantıya kadar da sürecin olgunlaştırılması yönünde ciddi bir niyet olduğunu ve bu yönde de çalışmaların devam ettiğini biliyoruz.
Ayrıntıları Sibel Can'dan aldık.